Merhaba arkadaşlar, işçi havuz problemlerinin ikinci testindeyiz. İlk sorumuz, Ayşe bir işi Esra'nın bitirdiği sürenin yarısı kadar sürede bitirebilmektedir. Aynı işi ikisi birlikte iki günde bitirdiklerine göre Esra tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi biri iki x sürede bitiriyormuş, diğeri de x sürede bitiriyormuş. iki x sürede bitiren ne? Esra, diğeri de Ayşe. Ne yapıyorduk böyle sorularda? bir bölü iki x artı bir bölü x, ikisinin birlikte yaptığı gün sayısı bir bölü iki diyorduk. Paydalarını eşitleyelim. Buradan ne oldu? bir bölü iki x artı iki bölü iki x eşittir bir bölü iki oldu. Yani üç bölü iki x eşittir bir bölü iki. İçler dışlar yaptık. iki x eşittir altı çıktı. Bana neyi soruyor? Esra'nın tek başına bitirdiğini soruyor. Esra'nın zaten iki x'ti. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz, Ali bir işi A günde, Bekir B günde, ikisi birlikte çalışırsa aynı işi üç günde bitirebiliyor. Buna göre A'nın eşiti aşağıdakilerden hangisidir? bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü üçmüş. Ben A'yı tek başına bırakırsam bir bölü A neymiş? bir bölü üç eksi bir bölü B'ymiş. Bunların paydalarını eşitlesem bunu B ile bunu üç ile. Buradan ne oldu? B eksi üç bölü üç B eşittir bir bölü A oldu. Bana A'yı soruyor. O zaman ters çeviririz. A eşittir üç B bölü B eksi üç olur. Bu da hangi şıkta var? E şıkkında var. Üçüncü sorumuz. A B C işçilerinden her biri bir işi tek başına sırasıyla dört, x, üç x günde. Üçü birlikte ise üç günde bitiriyor. Buna göre x kaçtır? bir bölü dört artı bir bölü x artı bir bölü üç x bir bölü üçmüş. Ben bunların paydalarını eşitleyeceğim. Ne yaparım? Bunu on iki ile, bunu dört ile, bunu da üç x ile. üç x artı on iki artı dört bölü on iki x eşittir bir bölü üçmüş. Üst kısmı yaptık. Ne oldu? üç x artı on altı bölü on iki x eşittir bir bölü üç oldu. İçler dışlar yaptık. Buradan on iki x eşittir dokuz x artı kırk sekiz oldu. X'leri bir tarafa topladığımızda üç x eşittir kırk sekiz oldu. X de buradan on altı çıktı. Cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, boş bir havuzu A B C D muslukları birlikte açılırsa altı saatte, A B C muslukları birlikte açılırsa on saatte dolduruyor. Bu havuzu D musluğu yalnız başına kaç saatte doldurur?
Şimdi dördü birden altı saatteymiş. Yani şöyle yazabiliriz. bir bölü C artı bir bölü D eşittir bir bölü altıymış. Peki üçü beraber neydi? bir bölü ondu. O zaman burada D'yi yalnız bırakırsam, yani bir bölü D eşittir bir bölü altı eksi bir bölü on dersem, paydalarını eşitlediğimde otuzda eşitleyebilirim. Bunu beş ile, bunu üç ile. Buradan ne oldu? bir bölü D eşittir iki bölü otuz oldu. Sadeleştirdik. bir bölü on beş oldu. O zaman D neymiş? on beşmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, bir havuzu bir musluk altı saatte, başka bir musluk sekiz saatte dolduruyor. Bu iki musluk kapalı iken havuzun altında bulunan üçüncü bir musluk dolu havuzu on iki saatte boşaltabiliyor. üç musluk birden açılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Bu sefer bir tane boşaltan var. Yani bu sefer eksili bir ifadem var. bir bölü altı artı bir bölü sekiz eksi diyoruz artık bir bölü on iki. Ne yapıyorduk? bir bölü T yapıyorduk. Paydalarını eşitleyelim. yirmi dörtte eşitleyebiliriz. Bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da dört ile eşitleyebiliriz. Buradan ne olur? dört artı üç eksi iki bölü yirmi dört eşittir bir bölü T olur. Burası da beş bölü yirmi dört eşittir bir bölü T olur. beş bölü yirmi dört eşittir bir bölü T oldu. T değeri yirmi dört bölü beşmiş. Bu da dört tam dört bölü beşe eşittir. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuz, üç işçi bir işi birlikte çalışmak suretiyle dört günde bitiriyor. Bunlardan birincisi bu işi yalnız başına on iki günde. İkincisi sekiz günde bitirdiğine göre üçüncü işçi bu işi yalnız başına kaç günde bitirebilir? Şimdi birincisi bir bölü on iki. Diğeri bir bölü sekiz. Öbürünü bilmiyorum, bir bölü x. Hepsi beraber çalışınca bir bölü dörtmüş. Paydalarını eşitleyelim. yirmi dörtte eşitleriz hepsini. Bunu iki x ile, bunu üç x ile, bunu da yirmi dört ile eşitleriz. iki x artı üç x artı yirmi dört bölü yirmi dört eşittir bir bölü dört deriz. Buradan ne olur? yirmi x artı doksan altı eşittir yirmi dört x olur. dört x eşittir doksan altıdan x de buradan yirmi dört çıkar. Bana da zaten onu soruyordu. Cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuz, boş bir havuzu iki musluktan birincisi ikincisinden on beş saat daha kısa sürede doldurmaktadır. Bu havuz boş iken iki musluk birlikte havuzu on saatte doldurduğuna göre ikinci musluk tek başına kaç saatte doldurur? O zaman birine x dersem diğerine x artı on beş derim.
bir bölü x artı on beş derim. İkisi beraber on saatte dolduruyormuş. bir bölü on derim. Paydalarını eşitlediğimde bunu x artı on beş ile diğerini de x ile ne oldu buradan? iki x artı on beş bölü x çarpı x artı on beş oldu. Bu neye eşitmiş? bir bölü ona eşitmiş. İçler dışlar yapalım. X çarpı x artı on beş eşittir yirmi x artı yüz elli oldu. Bu taraf neydi? X kare artı on beş x'ti. Şimdi hepsini bir tarafa toplasam x kare eksi beş x eksi yüz elli eşittir sıfır olur. Bu da x eksi on beş çarpı x artı on şeklinde ayrılır. Buradan x değerim ya eksi on ya da artı on beş çıkar. E biz eksiyi alamayacağımıza göre x değerimiz on beşmiş. Peki bana neyi soruyor? İkinci musluğu soruyor. Yani bizim x artı on beş olan musluğumuzu soruyor. E x on beş bulduk. on beş artı on beşten ikinci musluk otuz saatte doldurulmuş. Cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz, Mehmet bir işi yalnız başına Hasan'dan dört saat daha fazla sürede bitiriyor. İkisi birlikte çalıştıklarında aynı işi iki saat kırk dakikada bitirdiklerine göre Hasan yalnız başına bu işi kaç saatte bitirir? Önce şu iki saat kırk dakikayı hemen çevirelim. Şimdi bir saat altmış dakika. O zaman bu ne oluyor? iki tam iki bölü üç saat oluyor. Yani o da neye eşit? altı, sekiz bölü üçe eşit. sekiz bölü üç saat diyoruz artık. Dakikayı, buradaki dakikayı saate çevirdik. Şimdi yapabiliriz artık işlemimizi. Birisi neymiş? bir bölü x saatte çalışıyormuş. Diğeri de bir bölü x artı dört saatte. dört saat daha fazla sürede bitiriyormuş. X artı dört sürede çalışıyormuş. Bunlar neye eşitmiş? bir bölü sekiz bölü üçe eşitmiş. Yani o da ters çevirdiğimizde üç bölü sekize denk geliyor. Bu işlemi yaptığımızda şunu x artı dört ile çarparız. Bunu x ile çarparız. Ne olur oradan? iki x artı dört bölü x kare artı dört x eşittir üç bölü sekiz olur. İçler dışlar yaptık.
on altı x artı otuz iki eşittir üç x kare artı on iki x oldu. Bütün ifadeleri eşitliğin bir tarafına atarsak üç x kare eksi dört x eksi otuz iki eşittir sıfır deriz. Bu da nedir? üç x artı sekiz ile x eksi dördün çarpımıdır. Buradan köklerimiz ne çıkar? X eşittir sekiz bölü üç çıkar. Bir de ne çıkar? dört çıkar. Şıklarda ne var? dört var. Cevabımız bu yüzden B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, Semih bir işi yalnız başına x saatte, Zerrin'le birlikte sekiz saatte yapıyor. Zerrin bu işi yalnız başına Semih'ten daha uzun sürede yaptığına göre x için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi ben Zerrin'e y saatte yapıyor desem, y büyük x'miş. Bunu biliyoruz, söylemiş şurada. Semih'ten daha uzun sürede yapıyor demiş. O zaman bir bölü y küçük bir bölü x olur. Bu bir dursun burada. Şimdi ikisi beraber çalıştıklarında sekiz saatte bitiriyorlarmış. Diyelim ki bunlar ikisi de eşit sürede bitirseydi işlerini. Yani büyük küçük fazlalık eksiklik olmasaydı ikisi de eşit sürede bitirseydi. Yani ikisi de bir bölü y olsaydı. O zaman ne olurdu? iki bölü y eşittir bir bölü sekiz olurdu. Y de buradan on altı çıkardı. Yani eşit sürede olsaydı bunlar on altı saatte yapmış olurlardı. Eşit olmadıklarında da sekiz saatte yapıyorlarmış. Yani benim durumum, benden istenen durum bu sekiz saatle on altı saat arasında bir durum olacak demek ki. Ne deriz? B şıkkı sekiz küçük x küçük on altı deriz. onuncu sorumuz, bir tarla yalnız A aracıyla dört saatte, A ve B araçları ikisi birlikte üç saatte, B ve C araçlarının ikisi birlikte dört saatte sürülebilmektedir. Buna göre aynı tarla yalnız C aracıyla kaç saatte sürülür? A aracı dört saatmiş. Yani bir bölü dört artı bir bölü B kaç saatmiş? üç saatmiş. bir bölü üçe eşit. Buradan bir bölü B'yi yalnız bırakırsam, yani bir bölü üç eksi bir bölü dört eşittir bir bölü B dersem. Buradan B değerim şöyle yapayım. bir bölü B eşittir bir bölü on iki çıkar. Yani B değerim on iki çıkar.
Bunu bulduk. Şimdi ne diyor? B ve C ikisi birlikte dört saatte. Yani bir bölü on iki artı bir bölü C ikisi beraber bir bölü dörtmüş. O zaman bu sefer de C'yi yalnız bırakayım. bir bölü C eşittir bir bölü dört eksi bir bölü on iki diyelim. Bunu üç ile genişlettik. Ne oldu? iki bölü on iki oldu. Sadeleştirdik. bir bölü altı oldu. O zaman C neymiş? altıymış. Bana da bunu soruyor. Cevabımız C şıkkıdır. Ayşe ve Meral bir ödevi birlikte dokuz günde, Meral ve Orhan on bir günde, Ayşe ve Orhan sekiz günde yapıyor. Buna göre bu kişilerin ödev yapış hızlarına göre doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? bir bölü Ayşe artı bir bölü Meral bir bölü dokuzmuş. Peki bir bölü Meral artı bir bölü Orhan bir bölü on birmiş. bir bölü Ayşe artı bir bölü Orhan bir bölü sekizmiş. Şimdi ikili ikili bunları arasında kıyaslayalım. Diyelim ki şu ikisini kıyaslayalım. Ayşe, Meral, Ayşe, Orhan. İkisinde de Ayşe ortak olduğu için ben yani bunları kıyaslarken Meral'le Orhan'ı kıyaslamış oluyorum aslında. Bunu nasıl yapacağız? bir bölü sekiz kesri bir bölü dokuz kesrinden daha büyük olduğu için ne diyeceğiz? Ayşeler eşitti. O zaman bunun değerini arttıran neymiş? Orhan'mış. Yani Orhan büyüktür Meral diyeceğiz. Kesir sıralaması yapıyoruz bir nevi burada. Şimdi diğerini sıralayalım. Şu Meraller gitsin bu sefer de. Ayşe ile Orhan'ı bir sıralayalım. bir bölü dokuz mu büyük? bir bölü on bir mi? bir bölü dokuz büyük olduğu için demek ki burada Ayşe Orhan'dan büyükmüş. Bunu da yaptık. Şimdi ne kaldı geriye? Meral'le Ayşe kaldı. Orhanlar gitti. Yani bir bölü sekiz mi büyük? bir bölü on bir mi? bir bölü sekiz büyük. O zaman Ayşe büyükmüş Meral'den deriz. Bunu sıraladığımda ne olur? Ayşe en büyükleri. Ayşe Orhan'dan büyüktü. Orhan da Meral'den büyüktü. O zaman neymiş? En küçük Meral'miş. Sonra Orhan'mış. Sonra Ayşe'ymiş. Cevabımız E şıkkıdır. Aynı miktarda su akıtan beş musluk boş bir havuzu kırk iki dakikada dolduruyor. Bu musluklardan üç tanesi aynı havuzu kaç dakikada doldurur? Şimdi elimizde beş tane musluk varmış. O zaman bir bölü x artı bir bölü x artı bir bölü x artı bir bölü x artı bir bölü x eşittir bir bölü kırk iki dakika. Kaç saat yapar?
Şöyle yaparız. kırk iki bölü altmış deriz. O da ne olur? yedi bölü on olur. Ters çevirdiğimde ne oldu? on bölü yedi oldu. Bu ne demek? beş bölü x eşittir on bölü yedi demek. Buradan içler dışlar yaptığımda on x eşittir otuz beş çıkar. X de buradan otuz beş bölü on çıkar. Bana diyor ki üç tanesi yani üç bölü x'i kaç saatte doldurur diyor. O zaman yerine koyalım. üç bölü otuz beş bölü on desek. Buradan ne olur? otuz bölü otuz beş olur. Sadeleştirelim beş ile altı bölü yedi olur. altı bölü yedi saatte dolduruyormuş. Peki bu altı bölü yedi saat kaç dakikadır? Onu da şöyle yaparız. altmış bölü altı bölü yedi deriz. Buradan yetmiş dakikada doldurulmuş. Cevabımız E şıkkıdır. on üç, on dört, on beşinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Her gün aynı miktar kum A şehrinden B şehrine taşınmaktadır. Bu iş için üç kamyon kullanılmaktadır. üç kamyon birlikte bu kumu beş saatte. iki ve üçüncü kamyon sekiz saatte, bir ve ikinci kamyon birlikte on iki saatte taşıyabilmektedir. on üçüncü sorumuz, bu kumu sadece üçüncü kamyon taşısaydı kaç saatte taşıyabilirdi? Şöyle diyelim, bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C hepsi beraber beş saatte taşıyormuş. İki tanesi birinci ve ikinci de şurada yazıyordu. Bir, birinci ve ikinci kamyonda on iki saatte taşıyormuş. O zaman şu iki kamyona ben bir bölü on iki dersem bir bölü C eşittir bir bölü beş eksi bir bölü on iki dedik. Paydalarını eşitleyelim. Bunu on iki ile bunu beş ile eşitleyelim. Buradan ne olur? bir bölü C eşittir yedi bölü altmış olur. C de buradan altmış bölü yedi olur. Bana da bunu soruyor zaten. C dediğim üçüncü kamyonu. A birinci, B ikinci. Bu yüzden cevabımız altmış bölü yediden A şıkkıdır. on dördüncü sorumuz, bu kumu sadece ikinci kamyon taşısaydık kaç saatte taşıyabilirdi? Hepsi beraber beş saatteydi. Yani bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C eşittir bir bölü beş saat. Bunu biliyoruz. Şu ikisi yani ikinci ve üçüncü kamyonun da sekiz saatte taşıdığını söylüyordu soruda. Bunu da biliyoruz. O zaman ben buradan ilk kamyonu bir bulayım.
İlk kamyon ne çıkar o zaman? bir bölü A eşittir bir bölü beş eksi bir bölü sekizden A değerim buradan kırk bölü üç çıkar. A kamyonunu bulduk artık. Yani birinci kamyonumuzu bulduk. kırk bölü üçmüş. Bana neyi vermiş bir de? Birinci ve ikinci kamyon beraber on iki saatte. Yani bir bölü B ikinci kamyonun bu. Artı üç bölü kırk eşittir bir bölü on ikiymiş. Buradan ikinci kamyonumuzu bulabiliriz. bir bölü on iki eksi üç bölü kırk deriz. O da yüz yirmide eşitlenebilir. bir bölü B eşittir bir bölü yüz yirmi olur. O zaman B değerim de yüz yirmidir. Cevabımız C şıkkıdır. on beşinci sorumuz birinci ve üçüncü kamyonlar bir saatte bu kumun kaçta kaçını taşırlar? Şimdi birinci kamyonumu biliyorum artık. kırk bölü üçtü. bir bölü kırk bölü üç yaptım. üç bölü kırk oldu. İkinci kamyonumu değil artık üçüncüyü kullanacağım. O da ne diyordu? altmış bölü yedi idi. bir bölü altmış bölü yedi yaptım. yedi bölü altmış oldu. Bunlar ikisi beraber bir saat çalışıyorlarmış. İşin kaçta kaçını yani x bölü y'sini yaparlar. Paydalarını yüz yirmide eşitleyebilirim. Bunu üç ile bunu iki ile. O da ne olur? dokuz artı on dört bölü yüz yirmi olur. yirmi üç bölü yüz yirmi olur. Yani x bölü y değerim yirmi üç bölü yüz yirmidir. B şıkkı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.